Albümü hayırlı uğurlu olsun. İlk albüm.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Biz bile heyecanlandık karşınızda.
Vallahi ben de şuradan çıkacak kalbim. Öyle heyecanlıyım. Gerçekten güzel bir albüm oldu. 2 senedir üstünde uğraşıyoruz. İlmek ilmek işledik. Yüzüm kızarmaya başladı heyecandan. Vallahi sözümün tükendiği bir noktadayım arkadaşlar gerçekten. Bu benim manifestom, var olma şeklim. Ben buradayım deme şeklim. Herkesin bir hali var. Bu da benim halim. <laughs> İlk albüm hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet, yıllardır şarkılarınızı dinliyoruz. Yaza hep hit şarkılarla giren bir Hande Ünsal vardı. Şimdi 9 şarkılık bir albüm. Şarkılar birbirleriyle yarışacak ve şarkıların imzalarını taşıyan isimler de büyük isimler.
Çok büyük isimler.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten o isimleri bir araya getirmek de bizim için çok kıymetliydi. 2 sene boyunca gerçekten böyle şarkıları hem seçerken, hem düzenlerken, hem okumasını yaparken çok ince ince işledik hepsini. Sevgili Mabel'e buradan teşekkür etmek isterim tabii ki. Halim isimli şarkıyla albüme adını verdiği için. Sevgili Murat Güneş'e teşekkür etmek isterim. Melda Gürbey'e teşekkür etmek isterim. Onur'a teşekkür etmek isterim. Mert Cerim'e teşekkür etmek isterim. Hepsini tek tek saymak isterim tabii ki.
Serkan Banka.
Ama çok heyecanlanmaya başladım. Serkan bu albümde tabii ki en büyük emeği olan insan. Hem prodüktörlüğünü yaptı albümün. <laughs> Hem de evet, hem de kesinlikle işin aslında sahibi benden fazla o bile olmuş olabilir.
Maestrosu diyebiliriz.
Buradan da tabii ki can yoldaşıma da teşekkür edeyim hepinizin huzurunda. Çok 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 teşekkür ederim. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim. Heyecanımı mazur görün. <laughs>
Estağfurullah. İçeride hem dinleyicileriniz bekliyor hem de sanatçı dostlarınız, eşiniz, dostunuz da bekliyor. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bütün sanatçılar çok güzel şeyler söylediler. Herkeste aslında ayrı da bir heyecan var.
Şuramda duruyor şu an, ağlayabilirim ama ağlamayacağım. Kendimi tutmam <laughs> gerekiyor. İçeride çok benim için gerçekten önemi çok büyük insanlar var. Hem arkadaşım olarak hem de bu yola çıktığım, bu yolda beraber yürüdüğüm Berkay gibi bazı sanatçılar, sanatçı abilerim diyeyim onlar için. Burada olmaları beni gerçekten ekstra mutlu etti. Aynı zamanda tabii ki daha önce beraber çalıştığım birçok müzisyen, aranjör hepsi buradalar. Destekleri benim için tabii ki çok önemliydi. Burada oldukları için onlara da çok teşekkür ederim. Kadının kadına biliyorsun çok fazla desteği olmaz. Buradan Melek Mosso'ya da ekstra teşekkür ederim. O gerçek bir dosttur. Bunun da altını çizmek isterim.
Bu kadar. <laughs>
Harika. O zaman biz hemen sahne kıyafetini de soralım. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız? Hazırlık ne kadar sürdü? Bu gecenin hazırlığı ne kadar sürdü?
Bu gecenin hazırlığı saç makyajı dersen 1,5 saat gibi sürdü. Talat yaptı saçlarımı. Gamze makyajımı yaptı, Gamze Tepe. Kostümümü Gülşah ve Yağmur tasarladılar. Tek tek elleriyle işlediler bunları. Beraber seçtik her şeyi. İzleyeceğiniz gerçekten görsel anlamda da 9 ayrı klip var. Onların da üzerinde epey çalışıldı. Halim albümü aslında sadece bir albüm değil, içinde gerçekten kendinizden bir hale rastlamanızı istediğimiz bir proje. Dolayısıyla da orada kapıda gördüğünüz, belki dikkatinizi çekmiştir kartlardan. Siz de birer tane seçin bakalım sizin haliniz hangisiymiş. <laughs>
9 harika şarkı, 9 klip geleceğini biliyoruz ama kliplerden biraz bahsedelim.
Klipleri 22 saatte çektik. Sevgili çekildi.
Hepsi 9 şarkının klibi çekildi mi? Wow.
22 saatte çektik tüm klipleri. Onun için özel bir konsept hazırlandı. Buradan sevgili Serkan Uzundal ve bu işin tamamen görüntü kısmını tasarlayan, bizle beraber en çok emeklerden bir tanesi olan Halil Güzel'e de çok teşekkür etmek isterim. Onlar da buradalar. Herkes çok heyecanlı. Ben daha da heyecanlıyım.
Klipleri sormak istiyoruz. Hepsi bir hikaye, ayrı ayrı hikayesi mi yoksa 9'u birbirine bağlantılı hikayesi mi?
İçinde bağlantılar da var tabii ki ama hepsinin kendi dokusu. Aslında her şarkının kendi rengi var. Bu şekilde tasarlandı. Çok sürprizi de kaçmasın istiyorum. Şimdi hep birlikte izlediğimizde bakalım sizin favoriniz hangisi olacak? Ben en çok onu merak ediyorum. İnşallah açılış şarkımız, bu albümün açılış şarkısı Lavlandım isimli şarkı. Bu sene gönülden diliyorum ki herkes lavlansın arkadaşlar.
İnşallah diyelim. Hayırlı olsun diyelim biz de o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.